Yeni kapı, çatladı kapı sosyal tesislerindeyiz. Motosikletimizle geldik. Kedimiz kaç modelde hocam kedi?
2006.
2006 kedimiz kontak arızası. Test yapalım bakalım. Neyimiz var, neyimiz yok. Akşam tesislere gelen müşterimiz burada kalıyor çünkü kontak dönmüyor. Gerçi şu an döndü ama kırık kontak. Sökeceğiz, yapacağız. Kontağımızı söktük. Yeni kontağımızı taktık. Şu an testteyiz. Şöyle sabitleyelim. Şıkır şıkır çalışıyor. Caddy kontak tamiri başarılı. Arkadaş anahtar işi biliyor.